Kuzuya ayrı bir lezzet katıyor. İç pilavıyla beraber e, henüz sekiz dokuz aylık bir kuzumuz galiba, böyle hafif hafif yağlanmış.
sekiz aylık bir kuzu, on kilo. on kilo evet.
Yeterli.
Yeterli evet.
Şimdi kuzu dolmamız için önce yapacaklarımız galiba iç pilavını hazırlayacağız.
Evet, iç pilavını hazırlıyoruz.
Ama senin iç pilavın bayağı zengin. Neler var iç pilavda?
İç fıstığımız var, kuş üzümü var, karabiber var, kekik var, domates, soğan, tuz, çok az şeker, bezelye, el yapımı domates salçası, tereyağı ve zeytin sıvı yağı.
Şey, sıvı yağ. Önceden ıslattığımız pirinçlerimiz var.
Pirincimiz var, havuç ve
Süsü için e, havuç ve maydanozumuz var.
maydanozumuz var. Evet.
Kuzuyu dikkatli e, içini temizlemek gerekiyor.
Kesinlikle abi, kuzunun içini temizleyip e, iç pilavımızı hazırladıktan sonra içine doldurup folyoyla kapatıp fırına atıp iki, bir buçuk saat sonra da kuzumuz
E, şimdi o zaman bu söylediklerini yapalım. Önce iç pilavı.
yapalım efendim.
İç pilavımızı bitirelim.
İşte iç pilavından başlayalım.
Çok güzel kokuyor ya. O kadar güzel bir iç pilav hazırladı ki Vahap Usta. Müthiş. Şimdi bayağı malzemelerini gönderdik. Hafif e, sulu bıraktık.
Evet.
Yani çok e, pişirmiyorsunuz.
Sulu bıraktık.
Bir kısmı da içinde pişeceği için, kuzunun demleneceği için e, yarı pişmiş pilavımız ve karışımımız hazır.
Fırına atacağımız. Evet, fırına at. Aynen.
Yok yok içinde. Şimdi ona afiyet olsun diyeceğiz.
Teşekkür ederim ben de.
Kuzumuz bunu yiyecek. Kuzumuzu dolduruyoruz. Ardından hava almaması için e, dikilecek ve sonra alüminyum folyoyla kaplanacak.
Dikiyoruz. Alüminyum fırına vereceğiz.
Fırına vereceğiz. Kaç saat pişsin?
Evet. Bir buçuk saatte pişiyor bizim kuzu.
İyi. Diğer yemeği biz hazırlayana kadar o da hazır olmuş olacak, pişmiş olacak.
Tamam. Pişmiş olacak. Evet.
Fırına gönderiyoruz. Ardından diğer yemeğimiz neydi?
Osmanlı güveci.
Ya.